Değerli takipçilerim merhaba. Chicago deyince akla gelen en güzel parklardan birindeyiz. Buradaki görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. İyi seyirler.
Bugün sizleri Chicago'yu temsil eden fasulye anıtına götürmek istiyorum. Chicago Bean, Türkçe ifadesiyle fasulye, iki bin dört yılında Millennium Park'ta açılmış büyük bir anıttır. Şehrin en çok fotoğraflanan yerlerinden biridir. Her şehrin sembolü önemlidir. Nasıl ki İzmir Saat Kulesi ile İstanbul Kız Kulesi ile tasvir ediliyorsa, fasulye de Chicago ile özdeşleşmiş. Şehir merkezinde Millennium Park içinde görülmesi gereken bir anıt. Buraya günün her saati gidebilirsiniz. Giderken telefonunuz şarjlı olsun. Çünkü burası her açıdan anlık farklı kareler yakalayabileceğiniz bir yer. Eminim bugüne kadar burada binlerce kare fotoğraf çekilmiştir ve hepsi birbirinden farklıdır. Chicago'nun güzel silüetini fasulye anıtı ile fotoğraf makinesi ya da telefonunuzla yakalamak mümkündür. Şimdi buradaki güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Değerli takipçilerim, Chicago'yu temsil eden fasulye anıtını ve çevresindeki güzellikleri sizlerle paylaştım. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.